Hepinize selamünaleyküm. Bugünkü petleri göstereceğim size. Gördüğünüz üzere yeni gelen petler var. Alessio, Duldul bunlar falan var. Burası böyle arkadaşlar. Nasıl? Burası böyle. Hemen diğer tarafı göstereceğim şimdi. Burası da böyle. Özel sunucu bu arada. Onu da göstereyim. Ama tabii ki de bu abimin sunucusu. Üst katta burada. Gördüğünüz üzere Galaxy Brrs. Burada Estehpativum var. Galaxy. Burası da Trip Trapi. Yeni gelen şu. Kaplumbağalı tank ve diğer tarafı göstereceğim hemen. Burada böyle. Şu cirafayı yeni aldım. Az önce geldi. Bay bay.